Tutturmuş bir EYP, erken emeklilik. İskandinav ülkelerinin hepsi bu sistemle battı. Ve bizim ülkenin başına da bu erken emekliliği dolayanlar maalesef bunun bedelini ödeyecekler ve ödediler. Politik hesaplarla yapmayız ve yapmayacağız da. Arkadaşlarıma söylüyorum. Beni bu yola asla teşvik etmeyin. Milletimin faydası neredeyse ona varım. Milletimin ve ülkemin zararına olan bir şeye asla yok. Seçim kaybetsek de yok.
Erdoğan daha önce emeklilikte yaşa takılanlara etmedik hakaret bırakmamıştı. EYT'lilere haklarını seçimi kaybedeceğimi de bilsem vermem diye meydanlarda hörelenmişti. Bir de yanına İskandinav ülkeleri bundan battı gibi aslı astarı olmayan laflar da eklemişti. Ama EYT'lilerin örgütlü mücadelesi yılmadan sürdü. Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu konuyu ısrarla takip etti. Bu hak arama mücadelelerine gerekli her türlü desteği verdi. Ülkenin gündeminde tuttu. Seçimi kaybedeceğini anlayan, milletin haline çözüm üretemeyen saray sonunda havlu attı. Hem EYT'lilerin örgütlü gücü hem de Sayın Genel Başkanımızın ısrarıyla insanlara gasp edilen emeklilik haklarını verdi.